Dağın efendisiyle ilgili bir şey bilir misin?
Su gibidir, her yere sızar. Onu durdurmanın tek yolu ona itaat etmektir.
Benim tek istediğim
leşini ibreti alem etmektir.
Sultan Nurettin Ceng'i durdurmak için İsmet Hatun'u rehin almış.
Önce canın, sonra tahtın. Şimdi sıra Zengilerde.
Ben kılıçsam Nurettin de benim kınımdır.
Kim av kim avcı göreceğiz bakalım. Birlik dersin ha? Kabul etmezsen seni burada öldürürüm.
Tuzağa düştün Selahaddin.
Hata edersin.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.